Merhaba, REMAX Kuvars Çeşme'den İlknur Atalkın ben. Kamera karşısında insanın kendini anlatması zor olsa da kiminle çalışacağınızı bilmeniz benim için önemli. İş hayatıma 92 yılında bankacılık sektörüyle başladım. Çeşitli özel bankalarda yöneticilik yaptım. Remax'la ilk tanışmam bundan 20 yıl önce müşterisi olaraktı. Aldığım ayrıcalıklı hizmet beni bu sektörde çalışmaya teşvik etti. Sonrasında hepimizde dönem dönem olduğu gibi hayatım yön değiştirdi. Birçok ülkede çeşitli projelerde bulundum. En son işim fotoğrafçılıktı. Amerika merkezli TripAdvisor firmasının Avrupa ve Türkiye bacağını yöneten ekipten biri olarak çalıştım. Hem çocuklarımızın eğitim hayatı hem de işlerimizle ilgili Amerika'dan Kanada'ya, İtalya'dan İspanya'ya, Hindistan'dan Çin'e birçok ülkede seyahat ve yaşam deneyiminden sonra dünyanın neresine gidersek gidelim koşarak dönmek istediğimiz Çeşme'mize yerleştik. Sektördeki uzmanlığımı yatırım fırsatı olarak hızla büyüyen ve sürekli gelişen bu bölgede değerlendiriyorum. Ege bölgesinin en başarılı ofislerinden REMAX Kuvars ile kesişen yolum hem benim için hem de müşterilerim için açık olacak inanıyorum. Türkiye'de çok değişken koşullar altında yaşarken hepimiz için ön planda olması gereken dürüstlük, güven ve profesyonellik çerçevesinde buluşacağımızı umuyorum. İster mülk sahibi olun, ister alıcı ya da kiracı. Ev değil, yaşam satın alıyoruz, öyle değil mi? Bu önemli kararlarınızı alırken yanınızda olmamı isterseniz beklerim. Tanışmak üzere.